Bugün elimize aldığımız bir sözleşme, bir fatura ya da bir dijital imza, hepsi binlerce yıl öncesine Mezopotamya'nın bereketli topraklarında ortaya çıkan çığır açıcı bir icada dayanıyor olabilir. Bulla. Milattan önce üç bin beş yüz civarında Sümerler tarafından geliştirilen bu kil kapsüller insanlık tarihindeki ilk güvenlikli sözleşme sistemlerinden biri olarak kabul edilir. Yazının henüz sistemli bir forma kavuşmadığı bu dönemde Sümer toplumu ticaretini ve mülkiyet ilişkilerini kayıt altına alma ihtiyacı duydu. Çözüm basitti ama dahiyaneydi. Malı temsil eden küçük kil jetonlar içi oyulmuş bir kil topunun içine yerleştirildi. Ardından kapsül mühürlendi. Jetonların şekli mala göre değişiyordu. Bir koni arpayı, bir daire koyunu temsil ediyordu. Dış yüzeye basılan mühürler hem kimlik doğrulaması hem de güvenlik işlevi görüyordu. Kapsül izinsiz açılırsa bu hemen fark ediliyordu. Zamanı geldiğinde bulla kırılıyor, içindeki jetonlar sayılıyor ve işlem doğrulanıyordu. Bullanın evrimiyle birlikte bilgiler doğrudan kil tabletlere yazılmaya başlandı. Ve bu geçiş yazının doğuşunun da habercisi oldu. Bulla sadece bir muhasebe kaydı değil, aynı zamanda insanlık tarihindeki ilk resmi belge, ilk sözleşme aracı ve ilk güvenlik sistemiydi.